Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle A yüz bir'den aldığımız Arzum e, süpürge makinesini inceleyeceğiz. Fiyatı iki yüz lira, yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kutusunu göstereyim. Tam gözüküyor mu kamera mı? Tam şu an tam gözüküyor mu?
Az geriye al.
Böyle. Oldu değil mi şu an?
Hı hı.
Böyle gördüğünüz gibi e, Arzum'un bir ka- kamerası, ikisi bir arada kullanın, torbasız kullanın falan diyor. üç yıl garantiliymiş. Arzum'un bütün ürünleri garantili herhalde. Sponsorluk falan yok. Normal bir vatandaş olarak inceliyoruz. Ee, yıkanabilir filtresi falan varmış. Kutusunun üstünde öyle yazıyor kutusu detayına. Yani kutuyu şöyle bir göstermek gerekirsek her tarafı aynı şekilde. Her tarafında aynı bilgiler var. El süpürgesi pratik. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, te- tek bir on off düğmesi var. Şimdi kutunun içini açayım, göstereyim kutunun içinden çıkanları. Şöyle süpürgenin bir başlığı çıkıyor. Tam gözüküyor mu?
Hı hı.
Şöyle tekerlekli buraları. Bildiğimiz süpürge başlığı işte. Sonra şöyle süpürgenin sapı çıkıyor. Poşetli bir şekilde. Güzel gözüküyor mu?
Evet.
Hı. Sonra kullanım kılavuzu, garanti belgesi ve de yetkili servis adresleri. Bütün şeylerdeki adresleri gösteriyor. Evet. Şimdi süpürgeye geçelim bir kutuyu kapatıp. Aklınızda süpürgeyle ilgili soru olursa çekinmeden yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Performansıyla alakalı işte ya da sormanız. Ha, bu arada e, bu süpürgeyle e, sadece to- toz gibi şeyleri süpürebiliyorsunuz. Yani e, cam parçacıklarını falan süpüremiyorsunuz. Yazıyor bu şeyinde. Kullanım kılavuzundaydı galiba. Cam parçacıkları süpürülmüyor. Birazdan göstereceğim içini falan da. Evet, süpürgemiz şu şekilde. Ben ayağını ta ta takmadım. Gördüğünüz gibi. Burada e, şey içini açma düğmesi var. Burada on off düğmesi var.
Arkasına geçtiğimizde şuradan ha, e, bir hava üfleme düğmesi, şey düğmesi demişim. Hava, hava üfleme kanalı var. Süpürge e, ağzından çekerken buradan üflüyor işte diğer havayı. Ondan sonra açalım hemen içini şöyle. Evet. İçi de şu şekilde, biraz tozlu, kusura bakmayın. Bu arada ha şöyle bir başlık da çıkıyor yanında. Böyle bir başlık da çıkıyor. Şöyle gördüğünüz gibi ucu bu şekilde. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü bizde normal süpürge de var. Bunu daha, daha çok toz almak için falan kullanıyorum. Aa, şey düşmüş. Şöyle gördüğünüz gibi bir süngeri var. Filtre gibi. Şöyle burada da fil-, filtresi var. Gözüküyor mu buradan?
Hı hı.
Bunu çı-, çıkarıyorsunuz. Bu yıkanabilen filtre. Bunu pek göstermeyeyim şimdi. Bayağı bir tozlu. Çünkü daha önceden çektirmiştik. Şöyle filtresini, bu yıkanabilir filtre. Bunu yıkıyorsunuz. Sonra kurutup bir daha içine takıp kullanıyorsunuz. Bu süngeri de bu arada buraya koyuyorsunuz. Şöyle. Tekrar geri takalım. Takamıyorum. Süngerim çıktı. <laughs> Getirelim.
Dıt sesini koyarsın.
Heh, tamam. Evet. Taktık şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi bir on off düğmesi var. Burada. Ee, süpürgenin eksi yanlarından biri e, sadece tek e, güçte çalışıyor olması. Yani atıyorum siz e, yavaşlatacağınız, ya yavaşlatmak isteyebilirsiniz. Da hızını biraz daha arttırmak isterseniz öyle bir şey seçeneği yok. Sadece tek hızda çalışıyor. Şimdi şu camı kapatayım, fazla ses gitmesin. Cam açık, bir dakika. Evet, e, geldim. Şimdi süpürgenin e, çalışma te-, testini yapacağım. Sesini falan duyacaksınız. Evet, başlatıyorum süpürgeyi. Buradan hava alıyor. Evet, gördüğünüz gibi sesi böyle. Ee, başka anlatılacak yanları model R kırk altmış dokuz beş yüz watt gücünde çalışıyormuş. elli altmış Hertz arası iki yüz, iki yüz yirmi iki yüz otuz voltmuş. beş yüz wattta çalışıyormuş, öyle yazıyor. Ee, Ürünü yani e, yaklaşık bir iki üç haftadır falan kullanıyorum ben şahsen. E, pratik şeyler için güzel ama öyle e, gerçek süpürge e, işini yapmak için değil bu açıkçası, yani doğruyu söyleyeyim. E, yani daha çok işte toz süpürmek için, toz süpürgesi bu. E, atıyorum yere mesela toz şeker falan dökülmüştür mesela. Onu süpürürsün. Ondan sonra ne bileyim işte bir yerler tozlanmıştır.
Peki, peki, peki artı ve eksi yönleri nelerdir?
Onları süpürür. İşte onları söylüyorum işte şu anda ama e, artı yönü
Hı. Sırayla söyle, buraya yazalım ekrana da.
ha, artı yönlerini söyleyeyim. Artı yönleri pratik olması. El aleti. Gördüğünüz gibi elde kolayca taşınıyor. Ee, ya örümcek ağları falan da süpürülür. Mesela böyle havaya tutarsınız böyle. Normal süpürgeyi biraz daha zor havaya tutmak. Örümcek ağları falan süpürülebilir. Ee, başka artı yönü şöyle bir düşünüyorum da artı yönü daha yok herhalde artı yönü. Yani benim bildiğim artı yönü yok.
Hızlı süpürme tekniği var mı?
Ha biraz yani kablosu da uzun, bayağı güzel. Ee, hızlı hızlı süpürüyor bir de. Gücü ortalama yani ortalama. Şimdi eksi yönlerinden bahsedeyim. Eksi yönleri normal süpürge görevini görememesi işte. Ee, camlar falan sü- süpürülmüyor. Böyle kesici aletler falan süpürülmüyor. Ee, gücü biraz düşük geldi bana. Biraz daha fazla olsaydı iyi olurdu. Çekim gücü. Yani yeterli denilecek kıvamda ama yani biraz daha fazla olsaydı iyi olurdu. Bir de e, güç düğmesi olsaydı. Mesela şurada hızını arttırma ya da e, azaltma gibi şeyler olsaydı daha da pratik olabilirdi yani. E, yani söyleyeceklerim e, bu kadar. Eğer sizin e, ha bu arada sopa şuraya takılıyor. Şöyle göstereyim. Şuradan takılıyor. Ben bu şekilde kullanıyorum böyle gördüğünüz gibi. Daha pratik geldi bana. İşte buradan tutuyorum böyle. Bu altından da böyle böyle silah gibi böyle süpürüyorum. Ee, yorumlarda sormak istediğiniz bir şey varsa süpürgeyle alakalı çek, çekinmeden sorun. Ee, video fikriniz varsa e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yakında iki bin abone olacağız. iki bin abone özel güzel şeyler gelebilir. Ee, bizlere de, de destek olmak için e, like atın. Çünkü like atmak yani saniyenizi bile almaz. Bir iki saniye anca. Ee, siz like attığınızda e, biz daha çok öne çıkıyoruz ve daha çok insana gidiyor bizim videolarımız. O şekilde. Bir, bir de yorum atarsanız bir beş saniyenizi falan alır yani. Neyse, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.